Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis bir etli mantar sote tarifim var. Öncelikle mantarların dış kabuklarını ben yıkadım. Ters çevirerek yıkıyorum arkadaşlar. Sadece üzerinden su geçiriyorum. Daha sonra kabuklarını soyuyorum. Ben bu gereksiz kabukları kesinlikle pişirmiyorum. Ama siz nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bembeyaz oluyor ve daha hijyenik oluyor. Sap kısımlarını da güzel olanları biraz bırakıyorum. Eğer fazla güzel olmayanları da dibinden alıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Yarım kilo mantar kullandım arkadaşlar ben. Şöyle mantarları iri iri koyuyorum. Çok da kalın doğramıyorum. Lütfen ona dikkat edelim. Biliyorsunuz ki mantar piştiğinde çok çabuk eriyen, küçücük olan bir sebze. Onun için oldukça büyük büyük doğruyorum gördüğünüz gibi. Mantarlarımı hazırladım. Ve artık geçiyorum pişirme işlemine. Mantar seçimi de çok önemli arkadaşlar. Mantarı alırken mutlaka beyaz olanlarını seçmenizi tavsiye ederim. Kararmış ve çillenmiş mantar kesinlikle almayın. Çünkü pişirirken simsiyah olacaktır. Şöyle kapağını kapatarak yüksek ateşte ben suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Öncesinde hiç yağ eklemeden sadece mantarlarımı gördüğünüz gibi, çünkü suyu oldukça fazla. Bu suyu mutlaka aldırmamız gerekiyor. Kapağını kapatarak pişirelim ki hem yumuşasın bu sayede hem de bu gördüğünüz su gitsin. Eğer yağla birlikte koysaydım suyu da gördüğünüz gibi çok kötü olacaktı. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane büyükçe soğanı küp küp doğradım ve içerisine ekledim. Bir tane yeşil biber ve bir tane de kapya biberi ekledim. Ve şöyle iyice karıştırıyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Mutlaka ara ara karıştırarak pişirelim. Mantarlar hemen yanabilir çünkü. Orta ateşte pişirmenizi öneriyorum.
İçerisine ben 300 gram dana eti ekledim. Öncesinde iyice haşladım. Çünkü mantarlar çok çabuk pişiyor. Etler içerisinde çiğ kalmasın. Öncesinde haşladım ve içerisine ekledim. Bir yemek kaşığından biraz eksik salça ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Üzerine tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Mis gibi kokusu var, inanın. Eğer biraz daha sulu istiyorsanız içerisine şöyle yarım çay bardağı su ekleyebilirsiniz. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle biz mantarı çok seviyoruz zaten. Her türlü tarifi de sayfamda mevcut. Evet. Artık servise alarak bir de sizi bu şekilde dokusunu göstermek istiyorum. Mutlaka yapın, deneyin. Harika oldu gerçekten. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.